Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Eren <coughs> kanalı kapattı diye üzüldüğüm bir video yaptım. O beğenildiği için bu videoyu da yapacağım. Aslında yapmam gerekiyor. Yapmazsam rahat olamıyorum. Gördüğünüz gibi Eren yazıyoruz. Yoksa Eren geri mi dönüyor? Gördüğünüz gibi bu videoları gizli tutmamış artık, şeyde açık. Yani mesela bu videolarında işte ne diyeyim, 5 yıl önce diyor ama bunu kanalındaki böyle sırayla böyle gitmedi. Kanalında eski videoların vardı. Yani nasıl desem? İşte bu sadece bu videolar böyle sırayla 5 yıl, 5 ay, 1 gün, 1 saat öyle olmadı. Yani yeni Eren'i keşfedenler veya keşfetler için söylüyorum. Bir sürü oynatma listesi vardı, hepsi gitmiş. Oyun videoları çekemiyorum. İşte belki eski videolarını sıra yayınlarsa güzel olabilir. Ama Eren galiba geri dönüyor. İnşallah geri döner diyorum. Başka bir şey demiyorum. Bizim o video kaç dakikaymış? Emir Salik yapmadım. Şarkı kanalımın ismini. Kaç dakika? 1 dakika 55 saniye. Hadi bu da 1 dakika 55 saniye olsun. Arkadaşlar ben açıklama ekleyemiyorum. Neden bilmiyorum. Neyse arkadaşlar bu kadar olsun. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. 2 dakika oldu.